Şu camdan bakıp dışarıdaki oynayan çocukları görüyor. Ben de oynamak istiyorum diyor. Oynayamıyor. Yapamayınca da o da üzülüyor. Ben de üzülüyorum.
Özlem Hanım, siz hiç merak etmeyin. Aras'ın ömür boyu protezlerini biz karşılayacağız. Babasıyla beraber Ankara'ya bekliyorum. Bugün uçak biletlerini alıp Ankara'ya getireceğiz. 10 günde protezleri teslim edip göndereceğiz.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyun.
Mustafa Bey'e teşekkür ederiz. Zaten geldik buraya geçen hafta. Bizi Anıtkabir'e falan götürdü, gezdirdi. Oğlumun protezlerini yapıldı. Ne güzel yürüyor. Mustafa Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Elimizden biraz daha iyi oldu. Öncekinden çok çok iyi yani şu an protezler. Allah razı olsun Mustafa Bey'den.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Ağlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Ağlatırken tut elimi, uykuya dalıp
Protez yapımında bize destek olan herkese çok teşekkür ederim. Özellikle Mustafa Bey'e sağ olsun. Ömür boyu Aras'ın protez ihtiyacını karşılayacak. Önümüzdeki anneler Günü'nün en güzel hediyesini Mustafa Bey verdi bana. Şu anda mutluyuz, iyiyiz, güzeliz. Yeniden okulumuza devam ediyoruz. Aras da yeniden yürüdü, daha mutlu, oyunlara katılabiliyor artık istediği gibi.